Arkadaşlar, bugün şu konuyu bir tartışalım. Yani bu ekipman almak için parayı nereden bulacağız? Nereden kısarız? Ne yapabiliriz? Farklı senaryolar üzerinde düşünüp bir pratik yapacağız. Bir kere arkadaşlar şu şey mantığından kurtulmazdım. Starbucks'ta kahve 100 lira, ben ona ver. Hayır arkadaşlar, Starbucks'a insan kahveye 100 lira vermek için değil. Bir iki insan görmek için gidiyor. İnsan görmenin değerini küçümseyemezsiniz. Zaten insanlar sosyal medyaya niye giriyor? İnsanlar birbirini görsün diye giriyor. İnsan görmek insan için çok önemli bir olgudur. Bunu küçümseyemezsin. Sen camiye niye gidiyorsun? İnsan görmek için. Hatta din denen olgu nedir arkadaşlar? Din çok büyük bir yanılgı. Diyor ki din diyor kişiyi bağlı. Hayır arkadaşlar. Çok yanlış bir şey. Din toplumsaldır. Değil mi? Beraber oruç tutarsın. Beraber namaz kılarsın cuma namazını. Cuma namazının kılınma yüzdesi ile sabah namazının kılınma yüzdesine bakarsan benim teorimin teori kanun olduğunu görürsün. Din toplumsaldır. Toplumsal olmayan bir şeyin de hani diyor ya Allah'la onun arasında. Hayır. Hayır. Allah'la onun arasında olduğu zaman, yani tek kaldığı zaman insan orucu yiyor ya da namaza gitmiyor. Toplu olunca gidiyor. Zaten şeriat niye getirmek istiyorlar? Bunlar tek tek uygulamıyor. Biz tepelerine çökelim diye. Şöyle cihazlara da bakıyorum bu arada. Ya şunu da şu kafadan çıkın. Gezmeyeyim. Yok. Bunlar arkadaşlar gezmek, bir kahve içmek. Zaten bir kahve içmeye de düştüysek ki düştük. Bu iş olmaz zaten. Bunu geçiyoruz. Şimdi ne yapabiliriz? Bir arkadaşlar part time bir yerlerde kesinlikle çalışmalıyız. Annem babam izin vermiyor. Tamam, okey. Olabilir. Onları ikna etme yönünde çalışmalısınız. Bu ikna ederken de suçlayıcı bir dil kullanmayın. Anlamalarını, anne babaların kafası arkadaşlar belli bir mekanizmayla çalışır. Onlar efendime sizin çalışmanızı istemezler. Türkiye'de böyle bir şey var. Biz bu kuşağın en sert şeyine rastladık. Niye? Çünkü bir memur maaşıyla bir aile geçinebiliyordu. Onun için baban diyordu niye çalışıyorsun? Yani bunun ihtiyacı mı var, çalışıyor. Mesela zengin çocukları çalışıyordu. Fakir çocuklar çalışmak zorunda kalıyordu. Orta seviye çocuklarına aman çalışmayın. Daha padişah böyle peri kızı gibi oluyor orta seviye çocukları. Bizde o vardı ve Kayseri'de mesela ben sokakta tartı tartardım. Adana'ya geldiğimde teyzem delirmişti. Sen benim yeğenimi nasıl çalıştırırsın da bilmem ne. Halbuki yani bir aktivite. Ve de Kayseri'de sokakta oynayacak adam bulamıyorduk biz. Çalışıyorduk. Ne yapıyorduk? Tartı tartıyorduk. Kim berberin yanında çalışıyordu. Herkes çalışınca küçümsenecek bir şey olmuyor. Ama Adana'da sen niye çalışıyorsun? Sen işte fakir misin bilmem ne cart curt. Oradan arkadaşlar zaten belli bir yaşa kadar gitar çalma gibi bir yerde çalışmazsanız çalışamazsınız da. Bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Sen mühendis olarak çıktın 22-23 yaşında ve hiç çalışmadın bir yerde yani. Bir yere gidip gelmedin. Senin şantiyede başarılı olma ihtimalin sıfır. Sıfır. Bir sorun çıkmadan başarılı ol. Çünkü bir yere 8 saat gidip gelme pratiğin yok senin birader. Yani 3-4 saat. Sen büyüdükten sonra arkadaşlar vücut, bakın insan şimdi doğuyor. İlk 6 ayda insan yavruları farelerin bile yüzünü tanıyabiliyor, ayırt edebiliyor fareleri. Sonra ne yapıyor? Sadece insan yüzü görmekten o yetiyi kaybediyor. İnsan yüzlerini tanımaya başlıyor. Hatta doğada kaybolan çocuklara insanların yüzlerini ayırt edemediğini görüyorlar. Bu çok ilginç bir şey yani. Sonra bütün sesleri seçebiliyorken sadece kendi dilini anlamaya başlıyor. 5 yaşının civarlarında, 4-5 yaşının civarlarında birinci ergenlik deniyor arkadaşlar. Beyinde gereksiz bağlantılar kopuyor. Ve siz ergenlik çağına geldiğiniz zaman o sinirler falan, o yüksek müzik dinleme isteği neyi biliyor musun? Gereksiz bağlantıları bir daha koparıyor. Yani ergenlik çağından sonra bir şeye alışmak neredeyse neredeyse imkansız. Abi şu adam var. 40 yaşında gitar. O adamdan bir tane var. Bana böyle şeylerle gelmeyin. Düşünmek demek genelleme yapmaktır. Ben genelleme yapıyorum. Genelleme yapamazsın ya arkadaş, <laughs> böyle yani, bu böyle, bunu kabul et etme. Başarısız olacaksın. Bir kere paraya ihtiyacınız olmasa bile arkadaşlar part time bir yerde bir işe nasıl gelinir? Bir işten nasıl çıkılır? İnsanlarla nasıl çalışılır? Bunları öğrenmeniz lazım. Benim en büyük hatam o. Keşke üniversitede gitseydim, bir dürümcüde çalışsaydım. Deli gibi alet edevat alırdım. Na işte yapmadık işte, ne bileyim işte hata. Ben de iyi biri değilim yani. Kendimi de pek sevmem bazı özelliklerimi. Ama bunu bir de toplumsal biliyor musun? Toplumun tamamı yapmayınca senin de yapasın gelmiyor. Şeyi üzerinize çok şey yapmayın.
Kendi üzerinize de çok gitmeyin. Toplumun arkadaşlar çoğu tembelse sen de tembel oluyorsun ya. Bunu bak ben buraya geldiğimde 30 küsür yaşlarındaydım. Ayvalık'ta resmen tembel oldum yani. Ha zaten çok çalışkan bir süper bir herif değildim de. İyice çürüdük gittik yani. Toplumla ilgili bir şey. Herkes bir şeyle uğraşınca sana da bir uğraşasın geliyor. Yani ben bir şey insanlara bayılıyorum. Mesela kendi başına çalışan insanlara bu çok büyük bir yetenek. En büyük yetenek o. İki, arkadaşlar bağımlılıklarımızdan kurtulacağız. Sigara. Kaç para paket sigara? 80-90 lira falan herhalde paket sigara. Şimdi sigara zararlarını size anlatacak değilim. Çünkü ben şöyle örnekler gördüm. Adam KBB profesörü. Adam göğüs cerrahı sigara içiyor. Demek ki bunun bilinçle, bilgiyle, bilimle alakası yok. Burada ne yapacağız? Burada bir size tavsiyem. Ben ne kadar cebimize para kalacağını da anlatsam da hiçbir şey yok. Bunu arkadaşlar bırakacağız. Çünkü buna çok para gidiyor. Bize para lazım. Günlük 80 lira. 2400 lira para yapar. 2400 lira parayla çok güzel pedallar, cartlar, curtlar bir şeyler alınabilir. Bunu demenin de sizin sigaraya bırakmanıza hiçbir etkisi yok. Hatta sigara lafı geçmiş olduğu için canınız şu an sigara isteyip sigaraya yakmış bile olabilirsiniz. Çünkü bağımlılıklar böyledir yani. Bağımlılık ne kadar, işte sen ne kadar okumuş bir adamsın. Ulan bak ben sana ne diyorum. Kulak, burun, boğaz profesörü. Herif onkolog ya. Onkolog. Kanser hocası sigara içiyor. Sen bu adam kadar bilebilir misin? Bilemezsin. Yani bağımlılıkların bilinçle alakası yok. Bu düşünsel bağımlılıklar da işte Fenerbahçe'nin ne kadar kötü bir takım olduğunu, ki ben de Fenerbahçeliyim, anlatsan adam Fenerbahçe'den vazgeçer mi? Geçmez. Din. Adamın ne kadar ya ne kadar saçma İsa işte annesi babası olmadan olur mu falan desen adamın sence umurunda mı? Değil. Düşünmenin alanına giren şeyler değil bunlar arkadaşlar. Onun için size sigara şu kadar zararlı, bu kadar zararlı. Ben size sadece bir görev veriyorum. Askeriyedeki gibi sigara bırakılacak, bırak. Kendini nasıl ikna edersin? O beni ilgilendirmez. Bunu yani o Everest'e tırmanan şey var. Mallory. Diyor ki neden Everest'e tırmanmak istiyorsun? Çünkü orada. Bu kadar. Yani sigarayı niye bırakmak istiyorsun? Çünkü içiyorum. Bu kadar. Çünkü hiçbir mantığını anlatmanın hiçbir faydası yok. Yani 0.00 bilmem ne o O da belli bir süre. Hani o ciğer miyer resimlerini koydular ya. Bizim bir tane Kürt arkadaş var, babası bakkal sigara vermiş böyle üzerinde böyle parçalama. Ben bunu içmem dedi. Bana normal sigara bul. Bunlar 4-5 kardeş dağıldılar böyle. Eski paket üzerinde markanın <laughs> yazdığı sigaraları buldular. Ya bu nedir ya, cebinden çıkarıyor. Ben bunu içmem ya dedi herif, içmedi ondan sonra. Ya bunlar çok ekstrem örnekler. Hatta diyorsun bana şu ciğeri açıktan ver bile diyeni ben gördüm. Yani o şeye de insanlar alışıyor. Bir yandan da arkadaşlar mikrofon bak. Bu bir ribbon mikrofon. Ribbon mikrofon ne arkadaşlar? İçinde böyle bir şerit var. Bu en iyi sesi alanlar bunlar. Ama bunlar böyle biraz fazla bağırsam bile yırtılıyor bu ribbonlar. Bunlar böyle tehlikelidir. Efendime söyleyeyim. Bakın şurada çok güzel iki tane. Bunlarla arkadaşlar piyano kaydedersen çok güzel olur. Yaylı kaydedersen çok güzel olur. Gitar kaydedersen çok güzel olur. Ama böyle bir nefesli mefesli önüne koyarsan ya da bir adam buna böyle bir bağırırsa bunun şeridi kopabilir. İnce alüminyum bir şeritten yapıyorlar bunları. Salarsanız bile şey yapabilir. Ama en iyi sesi bunlar alır. Kondenserler değil. Çünkü bunlara bir preamp işlemi yapmana gerek yok. Gayet yüksek çıkışlı mikrofonlar. Onun için bir şekilde arkadaşlar o sigarayı bırakmanız lazım. O gereksiz gördüğünüz harcamalarınız var ise kıyafet, mıyafet falan filan, bunların bir kısmından da vazgeçmeniz size faydalı olabilir. Böyle bir senaryo yazılabilir. Mesela bir cep telefonuna 45-50 bin lira vermektense, mesela ben bakıyorum iPhone 100 bin lira ya. Yani bir 100 ben görüyorum insanların elinde. Ha bir prodüksiyon yapsa, bir şey yapsa tamam. Yani onun da yaradığı adam var. Onu da küçümsemiyorum. Ama sen bir gitarcıysan, gitarla uğraşıyorsan ve bu işi önceliyorsan, öncelemek çok önemli. Önceliyorsan ne bileyim bir Apple parasına muazzam bilgisayarı, plugin'i, amfi bile iyi bir amfi bile alınır. Neyi öncelediğine bağlı.
Ha çok durumunda yoksa, ama şu var arkadaşlar, bir şeyin üzerine düşer onunla uğraşırsanız o kaynak sizi bulur. Bu şey değil yani, evrene mesaj gönderin değil. Mesela biz ne yapıyoruz? Saatlerce ilan bakıyoruz. Ha bir tane güzel ilan düşüyor. Onu da satın alıyorsun. Bu sefer diyorlar ki işte evrene mesaj mı? Abi evrene mesaj değil işte, biz burada bakıyoruz, buluyoruz, uygun alıyoruz. Veya adamı uyarıyoruz. Bu 45 bin liraya 50 bin liraya satılmaz birader diyoruz. Onu düşürtüyoruz. Onu alıyoruz. Veya bir tamir gösteriyoruz. Adamın cebine para, bu kanal sizin cebinize para koymak için, para çıkışını engellemek için açılmış bir kanal bir yandan da. Yani şimdi mesela pedal power supply 5000 lira vermez benim izleyicim. Ne yapar? Bir tane gösterdiğim alet edevatı alır. Bir tane power bank alır. Direkt onu ne yapar? Bir pedal power bank'ini çevirir. Yallah devam eder. Değil mi? Ya da bir Fender alayım da Fender alayım peşine düşmez. Ne yapar? İyi bir Cort'un Kore'de üretilmişi veya bir Fernandes bulur, bir şey bulur. Bak. Bakalım. Yani bak şurada bir Fernandes var. Japon. Da gitarın içinden geçmişim biraderim ya. Mesela öyle Fernandesler var. Fender'i tokat manyağı yapar yani. Ne diyor? Gitar resimlerde gördüğü gibi boyası benden önceki sahibi tarafından kazınmış. Fretler biraz yaşından dolayı erime var. Mesela bunu uygun bir fiyata alsak mesela bu fiyata satamaz. Tabi bak bir Japon Les Paul. Yani niye ben Gibson'a parayı vereyim ki? Al sana aslan gibi Fernandes. Bak Fernandes Les Paul Custom. Evet. Güzel gitar yani bunlar. Biz sizin mesela bak şundan bir tane ben gördüm. Çok güzel. Ama bu biraz oynamış herhalde. Mesela bak iki tane sıfır var. 22 bin lira istiyor bak. Floyd'lu. Biliyorsunuz ben Floyd'lara pek ama Floyd'lu bir gitar alıyorsam niye bir Fernandes almayayım yani?
Mağazada satıyormuş. Yani böyle bir yerde çalışmanız arkadaşlar çok iyi olacaktır sizin için. Ve sigarayı bırakmanız lazım. Yani bu en büyük delik o. Çok büyük bir deliktir yani sigara. Ve size burada sigaranın mantığı neden bırakmaz mantığını açıklamayacağım. Dediğim gibi bu benim kültürüme aykırıdır. Yani verdiğim örneklerdeki gibi sigaranın zararını zaten herkes biliyor. Bunu bir düşünme alanına sokmayacaksınız. Bunu bırakıyorum deyip bunu bir durum haline getirip bırakıp kendinizi iknaya çalışmayacaksınız. Yani ikna olmuyor. Bağımlılıkta ikna olmaz. Bağımlılıkta bunu bıraktım diyeceksin. Yaptırım uygulayacaksın kendine. Yaptırımla bunu devam ettireceksiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka şeyler varsa, neydi onun adı, kafasında düşünceler olan varsa yorumlara yazsın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Beni de unutmayın.